Herkese merhaba. Sağlıklı, mutlu, güzel bir hafta sonu dilerim. Şimdi emtialar haftalık grafiklerden bir bakalım. Analize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Gümüşle başlayalım. Gümüşte şu üçgen formasyonunu takip ediyorduk. 22 dolarlardan bir 24.50-24.80 yükselişi gelebilir demiştik. Bir önceki hafta bu yükseliş sonlanıp tekrar satışa döndüğümüz bir süreç takip ettik. Geçtiğimiz haftada bu düşüşlerin gene 22 dolara kadar devamını takip edeceğimizi konuşmuştuk. Burada kritik iki tane seviye karşımıza çıkıyor. Biri 22.60. Bu şu yükseliş trendinin destek bölgesi. Bunun da altında 22 dolar gene şu üçgenin destek bölgesi. Bu bölge önümüzdeki haftalarda alım için kullanılabilir. Ancak 22 dolar altındaki kapanışların da tekrar 20 dolarları gündeme getireceğini unutmayalım. Stop seviyelerimize sadık kalalım bu bölgelerde. Buradan ons altına geçecek olursak ons altında da aşağıda 1881 kritik bizim destek bölgemiz. İki defa bu bölgeden tepki aldık. Fakat burada ons gümüş işte çok önemli olacak. Bu 22 doların altına inmesi ons altının da 1881 desteğini kırdığı bir süreci bize gösterir. Ve burada da satışlar 1800'lere kadar devam edebilir. Ancak önümüzdeki hafta bu 22-22.60 desteğini gümüş çalıştıracak olursa sonrasında da mutlaka altında da bu bölgeden bir dönüş alacağımızı düşünüyorum. Bunu da aslında altın gümüş rasyosundan baktığımızda şu yatay bandı takip ettiğimizi görüyoruz. Aşağıda 77.36 korunduğu sürece altın ve gümüşte güçlü bir yükselişten bahsedemeyeceğiz. Yukarıda da 86 direnci önemli olacak. 86'nın üstünde hareketler gördüğümüz takdirde gümüşte 20 dolar, altında 1800 dolarlara doğru tekrar bir satış süreci başlayabilir. O nedenle aslında altın gümüş rasyosunda şu yatay bandın kırılımını yakından takip ediyor olacağız önümüzdeki haftalarda. Buradan platine geçecek olursak platinde de şu son düşüşün %38.2 Fibonacci seviyesinin geçtiği 982-962 bölgesi direnç olarak çalıştı. Buradan gelen satışlar da tekrar bakın şu dip bölgesine geri dönmüş durumda. 880 hatta bunun altında 866 destek bölgesi çalıştığı sürece burada da tekrar bir dönüş alabiliriz. Şu yatay bandı yakından takip edeceğiz. Aşağıda 866 kırılmadığı sürece kalıcı düşüşlerden, yukarıda da 982 geçilmediği sürece kalıcı yükselişlerden bahsedemiyor olacağız. Yatayda hareketin devamını takip ederiz. Buradan Paladyum'a geçecek olursak Paladyum'da da 1123-1200 destek bölgesi önemli. Burada çok güçlü bir aslında düşüş sürecindeyiz. Bir satış süreci yaşanıyor.
Bu düşüşün sonlandığını söyleyebilmemiz için de yukarıda 1362'nin kırılması gerekecek. 1362'nin kırılması yükselişlerin başladığını göstermeyecek fakat düşüşün sonlandığını ve yatay bantta artık bir güç toplama sürecine girilmiş olabileceğini gösterir. Bu da aslında alımlar için oldukça uygun bir süreç olacaktır. Ancak öncelikle yukarıda 1362'nin kırıldığını mutlaka görmemiz gerekiyor. Buradan Brent petrole geçecek olursak Brent petrolde de 90 dolar seviyesini takip ediyorduk. Bu hafta için üstünde kapanış aldık ancak burada alımların henüz güçlendiğini söyleyemiyoruz. Burada aynı zamanda bir fincan kulp formasyonunu takip ediyorduk. Bunun destek bölgesi de 81.65. 81.65 üstünde kalıcı olduğu sürece yukarıda 102 seviyesini ve şu fincan kulp formasyonunun ana hedefi olan 106 seviyesine doğru da burada yükselişlerin devamını takip ederiz. Ancak aşağıda 81.65 haftalık grafiklerde çok kritik bir bölge. Evet, emtialardan da bugünlük bu kadar. Tekrar hafta içi daha düşük zaman dilimlerinde analizlere devam edeceğiz. Daha yakın stop seviyeleriyle bu süreci değerlendirmeye çalışacağız. Hafta içi tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.